Zeynep sen gitme. Ananı avradını <laughs> korktum. Ruh hastası ya.
Bekle, ben hallederim.
Lan! Ya bu Zeynel var ya, yemin ediyorum nöronları birbirinden ayrı çalışıyor. Al patladım işte. Çok mu kaçtı sen ha? Polis var mı etrafta? Yok. Tamam ya, bir tane tokat vuracağım. Geri zekalı. Sen... Ablacığım arabanın önüne koşma. Aptal. F B I'danım ben, öyle yok engelleyene falan koydum. Engelliyim ayrıca, kafadan da kırığım var mı? Geçmiyordu, silah geçmedi. <laughs> Sinek gibi yapıştı. <laughs>